Sorar seni ararım, yağmura bulutlara sorar seni ararım.
Bir tak.
Yorgun aramaktan, gördüğüme sormaktan, dön gel bir tanem dön gel. Yorgun aramaktan, gördüğüme sormaktan, dön gel bir tanem dön gel.
Tamam neyse.
Ben sağdan gireceğim. Tak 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 tak.
Tamam.
Sen de buradan gir istersen.
İyi tamam hadi öyle yap.
Fark etmiyor benim için. İstediğin yerden gir. Girmiyorlar.
Bak senin dediğini yaptım. Tersten geldi adam. Burada işte.
Siz orada mı? Yedi benden biraz.
Abi oğlum bu ne?
Lan tekerlekten yiyorum. Yok.
Çık çık çık. Do 61.
Oğlum çıkıyor.
61.
Korkuyorum.
Pus diye. Ay ay.
<laughs>
<laughs> Korktun mu?
Korktum oğlum, görmedin mi adamı? Adamla bakıştık, o da bakıyordu.
Tamam.
<laughs> Dönen oyuna bak ama. Sağ tarafı yakıyorum. Şey sol taraf.
Yak.
Yakam. Helal.
Bomba düştü.
Gösterme. Göster. Yan
Sen gösterme.
aşağıdan mı geliyor lan?
Gelirse ölür. Arkasındayım.
Galiba aşağı geliyor.
Helal.
Göte bak, bana bakarak çıktı ya. Şunlar çekecek.
Ha?
Çekecekler.
Çekecekler oğlum. Adam çekmemiş ama.
At at at.
Bomba atınca oyun kasıyor bende. Dışarıdan gelecek bile.
Evet dışarıda. Sıktı.
Short. Short var bir de. Diğeri de dış.
SSG mi?
Hı. Diğeri de rampadır büyük ihtimal.
Yok yok. Bu sıktı, o da burada. Sıktı buradan bir yerden ama.
Geliyor shortlar. Biri aşağı. Short. Öldü. Diğeri de burada galiba. Burada burada.
Tamam ölme. Can az, gel gel. Helal.
Tamam, öldü. Ben hala çekmeyeceğim ama.
Onlar da çekmemiş lan. AP mi alacak acaba?
Bilmiyorum ama. Öldü. Onun sikeyim, havada zıplayarak kes attım adamı. Diğeri rampadır aşağıda.
Bekle bir dakika bakayım. Tamam, headshot yedi.
Göster.
Headshot yedi.
Dur. Flash atıyor. Helal. Silah çektim, silah geldi dedim ama. Kanka 13 şey. Oha 13 nasıl?
Headshot yedi lan 85.
Aa diğeri beni öldürmüyor. Ben diyorum nasıl 13 yer o kadar taradım ama.
AP alayım.
Sen bilirsin. Ben sağ solu yakıp sağa geçeceğim.
Tamam. İkisi de burada. Ya. Kaçamadım. Biri aşağıda.
Gelir mi?
Çok dürbün sesi vermedi.
Oğlum buraya ne ara yaptı? Oyun kası.
Anladım. <laughs>
Çift dürbünü açmıştım ya, o yüzden vuramadım.
Ha. Ay. Ben almıştım.
Ay. Yanıcım yok.
Var bende var.
At at.
O da burada.
Tamam, o orada. Aynen bekle. Helal.
Baba
Ödüm koptu lan.
ne zaman?
Vuramayacağım diye ödüm koptu ama.
Ha. Son tur. Zırh tazele. İstiyorsan. Let's go, let's go.
Ya bak.
Yandı.
Ya ateş 68 ya da. Diğer nerede bilmiyorum. Ah be.
Aa.
Hadi 3 round alıyoruz, bitiyor oyun.
Nereye gitmiş mermim gözükmüyor ki. Tamam bir bu ele alalım. Bir de diğer tur rush'ı alalım.
Aynen. Mac çekiyoruz, alıyoruz oyunu. Çiğ çekiyoruz. Oyun kastı. Helal. Short'a kaç. Tamam bekle. Bekle. Çözmüyor. Tamam, çözmüyor. Bekle. Çözmüyor. Göster. Helal lan. Hadi bu roundu da alıyoruz. Bitiyor.
Bitmiyor. <clears throat>
Bitiyor bitiyor. Onlar mental olarak
Ha.
Sağdan ben gideceğim. Sen soldan git. Öldü.
<laughs> Adamı zıplayarak vurdum.
Helal.
Uy ne güzel lan skin.
Tamam. Bunlar öldü, bitti bunlar. Oğlum biz bu rankta bile iyi oynuyoruz lan.
Hı.
Oğlum oraya niye giriyorsun? Değil mi?
Low low low. 94.
Öldüm mü? Ölmedim.
Birinin bir canı var.
9 vurmuşum ya.
Kaç?
Bunu öldürsem 49 vurmuşum. Bunu öldürsem diğeri de ölecek.
He. Zırh almadın mı lan?
Aldım.
Uuu.
Helal, beni bekle. 33 vurmuşum.
Tamam.
Helal. Bu ne oğlum?
Ne? Kasa mı açıyor?
Ha. Hep aynı şey çıkarmış.